Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Merhaba beşinci sınıf öğrencileri, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ayın evreleri. Ayın evrelerini öğrenmeden önce ilk önce Güneş, Dünya ve ayın hareketleri hakkında fikir sahibi olalım. Güneş saat yönü tersinde dönme hareketi yapar ve bu dönme hareketini yirmi beş günde tamamlar. Güneş aynı zamanda Samanyolu galaksisinin Orion kolu üzerinde de hareket eder. Dünya kendi ekseni etrafında saat yönü tersinde dönme hareketi yapar ve bunu yirmi dört saatte tamamlar. Dünya aynı zamanda güneş etrafında dolanma hareketi yapar saat yönü tersinde ve bunu da üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Gelelim Ay'a. Ayın üç yönlü hareketi vardır. Birinci hareketi kendi ekseni etrafında saat yönü tersinde döner. Bunu yirmi yedi gün sekiz saatte tamamlar. Aynı zamanda Ay dünya etrafında dolanma hareketi yapar ve bunu da yirmi yedi gün sekiz saatte tamamlar. Burası önemli. Ayın kendi ekseni etrafında dönme süresiyle ayın dünya etrafındaki dönme süresi eşittir yirmi yedi gün sekiz saattir. Bunun sonucunda da dünyadan bakan bir gözlemci ayın hep aynı yüzeyini görür. Tekrar edelim. Ayın kendi ekseni etrafındaki dönme süresiyle ayın dünya etrafındaki dolanma süresi birbirine eşit olduğu için dünyadan bakan bir gözlemci ayın hep aynı yüzeyini görür. Ay aynı zamanda dünya ile birlikte güneş etrafında da dolanma hareketi yapar ve bu dolanma hareketi aynı dünyada olduğu gibi üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlanır. Şimdi ayın kendi ekseni etrafındaki hareketi yaklaşık yirmi dokuz buçuk gün diyor. Aslında benim verdiğim bilgi şudur. Ayın kendi ekseni etrafında ve dünya etrafındaki dolanma süresi yirmi yedi gün sekiz saattir. Ancak ayın evrelerinin tamamlanması, bir tur tamamlanması süresi yirmi dokuz buçuk gündür. Bu iki bilgi bazen birbirine karışabilir. Tekrar ediyorum, ayın kendi ekseni etrafında ve dünya etrafındaki dönme süresi yirmi yedi gün sekiz saattir. Ancak ayın evrelerinin tamamlanma süresi, yani yeni aydan başlayıp tekrar yeni ayın oluşması için geçen süre yirmi dokuz buçuk gündür. Buna da zaten biz bir ay diyoruz. Ay dünya ile birlikte güneş etrafındaki hareketini ise üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlıyor.
Yıl, gün, ay kavramları bize neyi anlatıyor astronomik olarak? Yıl, dünyanın ve ayın güneş etrafındaki dolanma süresine verdiğimiz bir isimdir ve üç yüz altmış beş gün altı saattir. Yalnız biz bir yılı üç yüz altmış beş gün kabul ediyoruz. altı saati de dört yılda bir Şubat ayının sonuna ekliyoruz. Gün nedir? Gün ise dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönme süresidir ve yirmi dört saattir. Ay ise ayın dünya etrafındaki dolanım süresidir ve yirmi dokuz buçuk gün kabul etmiş burada. Buna da bir ay denilmektedir. Ayın evreleri ana evreler ve ara evreler olmak üzere iki grupta incelenir. Ayın dört tane temel ana evresi vardır. Bunlar sırasıyla yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördündür. Ayın ara evreleri ise hilal ve şişkin aydır. Ayın ana evreleri, hemen şuraya not edelim. Ana evreler sırasıyla yeni ay ile başlar. Yeni ay, ilk dördün, daha sonra dolunay, daha sonra da son dördün bir sonraki evrede yeni aya geri gelmiş oluyor. Bu evrelerin tamamlanma süresi, yani yeni aydan yeni aya gelme süresi yirmi dokuz buçuk gün kabul ediliyor ve her evre arasında geçen süre yedi gün, yani bir haftadır. Yani yeni aydan başladı, ilk dördüne yedi günde geliyor. Yani bir haftada geliyor. İlk dördünden dolunaya gelme süresi yine yedi gün. Dolunaydan son dördüne gelme süresi yine yedi gün. Son dördünden yeni aya gelme süresi yine bir hafta yedi gündür. Ara evreler dediğimizde ise hilal ve şişkin ay olmak üzere iki türlü ara evrelerimiz var. Peki öğretmenim, evrelerin oluşum nedeni nedir diye sorarsanız, ayın dünya etrafındaki dolanım hareketi ayın evrelerinin oluşmasına neden olur. Tekrar söylüyorum, ayın dünya etrafındaki dolanım hareketi ayın evrelerinin oluşmasına neden olur. Gelelim şimdi tek tek ana evreleri görelim. bir. Yeni ay. Ay dünya ile güneşin arasına girmiştir ve güneş ayın dünyadan görünmeyen tarafını aydınlatır. Karanlık tarafı ise dünyaya dönük haldedir. Bundan dolayı ay geceleri görünmez. Ayın geceleri görünmediği bu evreye yeni ay deriz. Tekrar söyleyelim. Ayın geceleri görünmediği evreye yeni ay deriz. Bir hafta sonra ilk dördün oluşur. İlk dördün ayın dünya etrafındaki turunun dörtte biri tamamlandığı evredir ve de D harfi şeklinde gözlenir.
yedi gün sonra ise dolunay oluşur ve dolunayda ayın aydınlık yüzeyi güneş dünyaya dönüktür. Bundan dolayı ay dünyadan bakıldığında tam bir daire şeklinde görülür ve ayın dolanımının yarısı tamamlanmıştır. Bir hafta sonra son dördün evresi gelir. Ayın dünya etrafındaki dolanımının üçte dördü tamamlanmıştır ve ay dünyadan bakıldığında ters D harfi olarak görülür. Bundan yedi gün sonra da artık tekrar ayın karanlık yüzü dünyaya bakıyordur ve tekrar yeni ay evresi oluşmuştur. İşte yeni aydan yeni aya ulaşım süresi bir ay, yani yirmi dokuz buçuk gün olarak kabul edilmektedir. Evet, aşağıda şekillerde ayın ana evreleri verilmiştir. Bunların isimlerini yazalım. Şimdi birinci evreye baktığımızda, yani birinci resme baktığımızda ay D harfi olarak gözleniyor. D harfi olarak gözlediğimiz evre ilk dördündü. İkinci resme baktığımızda ay ters D harfi olarak gözleniyor. O zaman bu son dördündür. Üçüncü resimde ayın karanlık yüzeyi dünyaya dönüktür. Yani geceleri ay görünmüyordur. Bu da yeni aydır. Dördüncü resme baktığımızda ayın tamamen aydınlık yüzeyi dünyaya dönük durumdadır ve dünyadan bakan gözlemci ayı tam olarak görüyordur. Bunun ismi de dolunaydır. Evet, aşağıdaki kavram haritasında ayın evrelerini görüyorsunuz. Yeni ay, ay güneş ve dünya arasındadır. Bu evrede geceleri ay görülmez. İlk dördün ayın sağ tarafı aydınlanmış görünür, D harfi gibi görülür. Dolunay bu evredeki ayın görünen yüzünün tamamı aydınlıktır. Son dördün ise ayın sol tarafı aydınlanmış görülür. Yani D harfiymiş gibi görülür. Şimdi iki tane ara evremiz var. Şişkin ay ilk dördün safhasından sonra ayın uzanım açısının doksan derece ile yüz seksen derece arasında olduğu zamanlar oluşan evre şişkin ay olarak görülüyor. Yani ayın yarısından fazlasının göründüğü evre şişkin aydır. Hilal ise ayın yarısından daha azının görüldüğü evredir. Dünya kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru hareket eder. Yani e, saat yönünün tersinde hareket eder. Bu hareketin yirmi dört saatte tamamlar. Dünyanın bu hareketi sonucunda gece ve gündüz oluşur. Dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi sonucunda da mevsimler oluşur. Dünyanın ve ayın dolanma hareketleri saat yönünün tersine doğrudur.
Bu soruya bakalım. Dünyadan dolunay evresinden görülebilmesi için ayın hangi konumda olması lazım? Şimdi bu resim üzerinde ben size evreleri yazacağım. Eğer ay M'deki gibi dünya ile güneşin arasında kaldıysa ay güneşi arkasına almıştır. Dolayısıyla ayın karanlık yüzeyi dünyaya bakıyordur. İşte bu evreye biz yeni ay diyoruz. Saat yönünün tersinde hareket ediyoruz. N'ye geldiğinde ise ayın yarısı gözlenir. D harfi gibi. Buna ilk dördün diyoruz. K'ya geldiğimizde artık ay güneşi karşısına almış ve aydınlık kısmı dünyaya bakıyordur. K'ya biz dolunay diyoruz. L'ye geldiğimizde ise ayın ters D gibi göründüğü evre olduğunu biliyoruz. Buna da son dördün diyoruz. Daha sonra yeni ayla döngü tamamlanıyor. M'den N'ye gelirken bir hafta süre geçiyor. N'den K'ya gelirken bir hafta süre geçiyor. K'dan L'ye gelirken bir hafta süre geçiyor. L'den M'ye gelirken de yine bir hafta süre geçiyor. Dolayısıyla dört hafta bir aya denk geliyor ve ayın tam bir dolanımı sağlanmış oluyor. Evet, bakalım. Dolunay evresini sormuştu. Dolunay evresi K konumuydu. Buna az önce biz de belirtmiştik ama ben bütün hepsinin hangi evre olduğunu tek tek altlarına yazdım ve aralarında geçen süreleri de belirttim. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.